Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle WePlay'de bir sömürme politikası öğreteceğiz. Şimdi evin ses atalım hatta. Evin iki yüz altın tamamladın mı? Gel sana şu iki yüz altın borcumu ödeyeyim hemen. Şimdi şöyle evine ben demiştim ki, daha doğrusu sömürme, sömürme amaçlı demiştim bunu. Bugün öğle yemeğinde ne yediğimi bilene iki yüz altın dedim. İlk evin atladı. Döner falan dedi. Oysa o zaman öğle yemeğinde döner falan yememiştim. Musakkayla pilav yemiştim. Amaç sömürmek olduğu için, ya iki yüz altınla çökmek olduğu için evet bildin gel sana bomba kedi de iki yüz altın aktaracağım. Yenileceğim bilerek demiştim. Şimdi o zaman iki yüz altını yoktu. Şu an iki yüz altını var mı bakalım, varsa bomba kediye sokacağız onu ve onu yeneceğiz. Nasıl yeneceğim diye sormayın. Yani profesyoneller sırlarını söylemezler. İzleyerek bakabilirsiniz.
Evin fakir ya. Parayı çıkartıyor, kumara basıyor. Parayı çıkartıyor, kumara basıyor. Parayı çıkartıyor, kumara basıyor. En son sıfırdı ama bildiğin sıfır, tam sıfır.
Tüh, videoyu yine çekemedik. Evet arkadaşlar, evinde maalesef ki yokmuş. iki yüz altın kumara basıyorum falan diyor. Kuzey'e cimri diyenler utansın demiş Güneş. Aç mektubat iki yüz altıncık zaten. Bugün ona hediye atmıştım ben. Ayıcık atmıştım. Şey, tavşan atmıştım. Kuzey bana da hediye atar mısın iki yüzlük? Bence de verme çünkü kumara basarım gider falan diyor. Şimdi o zaman Özlem'e direkt cevap ver. Direkt altını vereyim. Özlem ayıp ediyorsun, direkt altını, iki yüz altını sana vereyim. Evinin kazandı. Çünkü sözüm vardı. Sözümü tutmak zorundayım arkadaşlar. Özlem iki yüz altının varsa gel oda açacağım. Direkt aktarayım. Şimdi bakalım Özlem tuzağımıza düş- düşecek mi? Geçen sefer de Özlem'e böyle bir tuzak kurmuştuk. Bir iki yüz altın daha sömüreceğiz arkadaşlar. Böyle işte yani biz böyle kasıyoruz altınları. Size de öneririz. Özlem geleceksin mi? Hadi çıkacağım hemen gel. Geleceksen çıkacağım, yemek yiyeceğim. Evet kanka, dağıtacaktım ama yoktu bugün. Evin bugün attım ya sana ya. Tavşan mavşan attım ya. Bir sürü orada tavşan attım, öpücük attım. altı tane yedi tane falan. Hepsi altından gitti onların. Neyse. Kerim sen gel sana vereyim abi iki yüz altın. Oğlum hediye atmayın hediye. Çünkü iki yüz altın harcıyorsun, random bir tutar geliyor. iki yüzün üstünde de hiç gelmiyor. Direkt iki yüz altını size aktarayım işte. Var mı gelen bak. Yemek yiyeceğim hadi.
Ya o da açıyorum. İlk gelene direkt atacağım. Evet abi. Burada hemen özüme yaptığın gibi yapma bana. Sonra video bu <laughs> YouTube'una düşmesin. Erva'yı çekelim abi. Hemen hızlı bir şekilde. Avımız düştü abi. Hemen Erva'yı. Buradan bomba kedi. O da aç. Başlangıç. Aa, yanlış yaptık. Tekrardan iki yüz altın. <clears throat> Oradan Erva'yı bulalım. Erva'yı attık davet. Oradan da diyelim. Evet, burada bugün attığım büyük beyaz tavşanlar falanlar filanlar. Hediye atmışım evine. Kerim onu teyit etti. Eyvallah. Şuna yazalım hemen, hakkını kaybediyoruz.
Değil mi? Gelmeyecek çünkü. Ha, geldi.
Abi biriniz biriniz. Abi biriniz gelecek, iki kişi değil. Erva hazır ver.
Kuzey bak atacaksın değil mi?
Evet direkt öleceğim, hadi yemek yiyeceğim. <laughs> Gülmekten ölüyorum. Babalar sözünü tutar. Babalar sözünü tutar Erva.
Bak sonra YouTube'a videom düşmesin de.
Yok be. Vereceğiz dediysek verdik işte kral. Bomba gelene kadar çekeceğim. Daha bakayım şöyle bomba nerede bakayım bir. Buralarda yok, karıştırayım da gelsin. Röntgen ver de bakayım.
Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez, haydi küsmeye gelmez, aman küsmeye
Bomba yok, şunları çekeyim. Çek sen de boş. Boş diyor lan. Erva bir...
Çeksene, en üste koydum.
Bilerek mi ölüyorsun Erva, ne yapıyorsun?
Hayır ya. Ya, yan, tam neyse bire koydum.
Bire koy, bire koy. Bire mi koydun?
Al çek kart çek kart. Evet.
Tamam.
Ya bak Kuzey.
Yok yok kazandıracağım lan, elimde karıştır falan var. Burada miki kapatıp bir gülüş yapmamız lazım.
Çeksene şunu. Bilerek mi yapıyorsun şu an?
<laughs>
Çeksene.
Tamam, karıştır kaldı elimde iki tane.
Ee ben mecbur çekeceğim.
Çekme lan, niye çekiyorsun?
İnanmıyorum sana.
Atsana. Ne var elinde?
Röntgen var, başka bir şey yok.
Tamam bak röntgenle.
Ha en üstte değilmiş ya, tamam.
Çekiyorum bomba varsa.
Çek. Çek çek.
Erik dalı gevrektir,
İnanmıyorum sana.
Hani babalar sözünü tutardı. <laughs>
<laughs> Kazandırdım işte, daha ne?
Ya aşk olsun, bana dört yüz altın borcum var şu an.
<laughs> Hadi kaç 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 kaç. <laughs> Evet arkadaşlar. <laughs> Böyle bir gülücük bırakalım. Videoyu atalım.